Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber buz parkuru yapacağız. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi parkurumuza geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi parkur. Evet, çok güzel parkur yapıyoruz arkadaşlar. Neyse. Hadi tamam, zıpladık. Arkadaşlar vallahi benim noobluğumdan değil. Hadi tamam. Evet arkadaşlar. Ay ya abi ya. Arkadaşlar biz bu parkuru bitirirsek helal. Arkadaşlar yanda gördüğünüz gibi oyun modunuz macera olarak güncellendi diyor. Arkadaşlar onu otomatik yapıyor. Niye arkadaşlar biliyor musunuz? Yaratıcıya falan geçeriz diye öyle yapıyor. Hile yapmayalım diye. Sürekli macera moduna geçiyor. Otomatik yani ben yaratıcı olsam bile kendisi yapıyor. Allah. Tam bir yaratıcıya geçerdim de geçemem. Lan tamam. Atla. Brr. Abi buradan zıplanmıyor ki baba. Dur, sürekli macera modunu güncelliyor. Allah. Ya abi tabletim var ya, FPS'inin kaymasından.
Hadi ya, son saniyede. Evet arkadaşlar, bekle. Evet arkadaşlar, 2 milyar trilyon yıl sonra yaptık burayı. Şimdi devam ediyor. Buradan düşersek daha yine zor şey yapacağız. Bu yüzden düşmemeye çalışacağız. 2 milyar yıl sürdü vallahi. Evet arkadaşlar, çok odaklı oynadığım için. Oo tamam. Oy gitti. Dream Charlie'imle hızlı hızlı pasta ya. Allah. Arkadaşlar bari bir checkpoint, checkpoint verin ya da ya. Ya. Bunu kim düşündüyse var ya. Tam şuradan ata. Bak zıplamadı. Gördün mü? Zıplamıyor çünkü arkadaşlar. Zıplamıyor. Bir hile yapmayı seçeceğiz. Bak tam. Lan. Ay tam yaratıcı oldu. Model oldu. Ya dur. Çabuk. Ah. Abi oyunun atma çok güzel. Şu komut bloğunu kırmam gerekiyor. Çekil. Ya oğlum çekil. Şunu kırabilirsem kurtulacağım. Ya da şunların şeyini. Dur. Bu işte şeyi ayarlıyor. Ya dur, ne ara yarat.
Yes. Nerede lan? Nerede lan? Nerede? Nerede lan? Öyle. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle zor olursun işte oyun. Şuradan devam edeceğiz. Checkpoint bana ne kardeşim, burada checkpoint var. Hadi başlıyoruz. Evet arkadaşlar, doğma yerimizi yaptık. Oh be ya. Tam gibi adam yaptık oyunu ya. Az önce neydi, en azından rahatladım yani. Aslında gördüğünüz gibi o komut bloğu yapıyor yani şeyi. Sürekli macera macera, hay maceraymış. Bir insan checkpoint koysa tamam derim de. Şimdi arkadaşlar hile demeyin yani, şey yapalım yani. Zaten çok var zaten. Her bir yeni yere geçtiğimiz zaman bak mesela buradan ne lan? Sanki yukarıda bir şey gördüm ama. Şimdi ay çok uzun ya. 7 saate biter. Bu ne oğlum? Beyin. Tabii biz de parkur yapmıyoruz ama geliyor. Arkadaşlar buraya bariyer koymuşlar. Ondan dolayı düşmüşüz. Daha zaten çok var. Hile yapsak da zaten 2 milyon tane var daha. Sanki biraz parkur yeteneklerimiz. Burada ne yapacağız? Buraya mı atlayacağım ben? Abi ben buraya nasıl atlayayım? Evet arkadaşlar gidiyor. Yani arkadaşlar ben ne yapayım yani, buradan buraya atlanmaz ki, fizik kurallarına aykırı yani. Atlanmadığı için yaptım. Yoksa ben öyle hile yapmam zaten. Hile yapmasam burada 50 aşağı doğru gel. Öl. Yani video bir saat sürer. Bundan dolayı artık oyunun hakimi biziz. Eksik bir yer varsa yapacağız baba. Şöyle. Tamam. Taktik. Atla. Arkadaşlar ara sıra tabii ki de checkpoint çekeceğiz.
Bak normalde hasta oluyor ama çalışmıyor. Ne oldu lan? İşlemleriniz çalışmıyor mu? Nerede komutanız çalışmıyor mu? Hıyarlar. Komutanız çalışmıyor. Öyle zor kalırsınız ha. Ne lan? Neyse arkadaşlar. Videonun sonuna gelelim. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi 30 bine özel video gelecek.